Hanımlar merhaba. Sinem'in Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün size kadife tatlısı aldım BİM'den. Ee, gerçi çocuklar aldı. Bizim bugün diyetimizin kaçıncı günü? on günü geçti. on üç gün falan olabilir muhtemelen. Ee, diyet yapmıştık. Bugün kendimize bir ödül verdik. Çok meşhur bir kadife tatlısı varmış. Çocuklarım hep söylüyordu ama ben ilk defa yiyeceğim. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Bakın, pasta tabağın içine koymuşum kocaman bir dilim. Rengi de çok güzel. Arasında krema var. Şöyle kutuların içinde satılıyor hanımlar. Ee, zannedersem pancarla renklendirilmiş. Bu pancarla renklendirilmiş. Şöyle içinde bir de bakın ayrıca şöyle bir kutusu çıkıyor. Kutunun içinde, kutunun altında da kaşığı var. Bakın şöyle içinde de kaşığı var. Yani dışarıdan da alıp böyle hemen şekeriniz düştüğünde alıp yiyebilirsiniz. Organik diye geçiyor. İstanbul sütlü kadife tatlısı, renklendirici içermez diyor. Ben şimdi tadına bakacağım. Bakacağım nasıl bir şey getirmiş bu çocuklar bana. Hemen deneyeceğim. Hemen bakıyorum birinin tadına. Şöyle kocaman da bir şey. Diyetimizi bozuyoruz. Bakalım diyetimizi bozmamıza değecek mi bu kadife tatlısı? Özür dileyerek yiyorum. Mükemmel. Çok güzel. Mükemmel. Gerçekten hepinize tavsiye ederim ben. Mis gibi. Fiyatı üç buçukmuş. Evet, dört tane almışlar. Hepimize birer tane. Tabii bir tane oğlum hemen yutmuş. Çok hoş. Kreması mükemmel. Hanımlar, çok güzel bir kreması var. Kremanın içinde bir güzel bir aroma geliyor ama ne olduğunu ben çıkaramadım. Hindistan cevizine benziyor ama bilemedim yani. Çok hoş. Üzerindeki de herhalde pancarla renklendirilmiş. Renklendirici, yapay renklendirici içermiyormuş. Üç buçuk. Aa, misafirlerinize de alabilirsiniz hanımlar. Dışarıda da hemen ayaküstü kaşığı içinde yiyebilirsiniz. Çok güzel bir tatlı bu kadife tatlısı. Bayıldım. İsmi gibi gerçekten kadife bir tat var. Çok hoş. Hepinize tavsiye ediyorum hanımlar. Çok teşekkür ediyorum. Eğer beni izlediyseniz, kanalıma geldiyseniz. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıklı günlerde kalın hanımlar. Hoşça kalın.